Smoke var mıdır?
Olabilir.
Smoke atayım abi şöyle.
Abi bu ya dönecek ya.
Dünya malı sen alın.
60 chamber.
Pırılır Allah her acı. Kılı derdine affet de gofret.
Gel abi smoke. Denedim.
Yarı spike.
Ya ne diyeceğiz? Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur.
Backside'deki
Neden beni engelliyorsun koçum sen?
Full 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 full.
Yağız bir City'ye doğru sarsatabilirim oynayacaksın.
Hala bekliyor. La o da mı bekliyor? Nerede bu?
Burada herhalde lan, yanlış duymadıysam.
O da vurdu abi.
Hadi canım.
Çıkalım abi soldan. O da tazı açacak zaten. Bak 1, 2, 3. Bas tazıyı. Gördün mü? Tanırım abi. Şerefsizi tanırım.
Oh. Bir mermi daha abi ona.
Göstermesene, gitme git oğlum.
Oy.
Dedi ki ben zaten vuracağım.
Ali 9-11'im abi.
Süper güç geliyor. Yeni bir dünyanın yeni bir gücü geliyor. Süper.
Her yerini çek.
Sol burada, sol burada.
Arka.
Ya burada cyber kamerası mı var? Yoksa
Long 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 long. Cypher long'a döndü. Tam long'da. Helal.
Yürü.
Pompalı.
Yok.
Yoru'da pompalı var.
Beraber dolaşalım.
İkram. Ben şahit neyse.
Beyler beni yalnız bırakmışsınız siz ya.
Adam şarkı söyleyerek 3 kill aldı amına koyayım.
Yok şaka.
Yoru Bey. Sus bir sus artık ya sus.
Havada kör nasıl edin diyorsun biliyor musun seni?
Atmıyorum, deneyeyim hadi.
Silah var lan orada.
Helal. Helal.
Vay.
Helal.
Ay silah.
İbo.
Ben
Bu Leko bence.
Abi.
İbo şuraya sarsın, ulti açayım 3 vuracağım.
Abi dinlemiyordum, arkada bir iş var.
A var, A var, A.
3 vurdum, 3 vurdum, sözümü tuttum.
Ya
Kaçsınız oğlum site'da ya.
Movement'a bak herifin.
Elbow var.
Ay ananı avradını.
Arka gelebilir.
Aa.
Formülü sineme verdin mi? Senin kafanı sikeyim.
A var, A var, A var, A var.
Bir de şöyle bir zıplıyorum da. Gören olmadı abi. Ortak yönleri anlamışlar abi.
Helal lan Yağız, helal lan.
Ay.
Ne yaptın amına koyayım?
Yağız bir taradı, hepsi Yağız'a çıktı abi.
Aa, silah silah. Hayır.
Quaresma vurunca trivela, Ümit olunca o ne la?
Oğlum.